Evet, duvar peteğin arkadaşlar. Duvar peteğin duvara gelen kısmında yavru var mı? Var. Şimdi e, bunun sebebi ne? Arkadaşlar bizim videolarımızda hep değindiğimiz sıkışık arı, sağlıklı arı sloganı vardı. Merhaba arkadaşlar. Tarih on dört Şubat iki bin yirmi üç, günlerden salı. E, ben e, bundan dört gün önce geldim arıya. E, her kovana yarımşar kilo fondan şekeri vermiştim. Bakalım arımız fondan şekerlerini yedi mi? E, durum ne? Şu anda arkadaşlar dışarıda hava on beş derece. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım. Arımız verdiğimiz fondan şekerini yani yarısını yemiş. Yarısını yemiş. Evet, hava on beş derece. Bakalım yavru olduğunu ben düşünüyorum kovanlarda. Bu hep çekimini yaptığımız kovanımız. Bakalım balla ilgili bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Evet, son çıtada da bal var. Şu an için evet, arı rahatsız oluyor arkadaşlar. Stoklarla ilgili bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kraliçe burada abi bak. Şurada. Kraliçe burada. Evet arkadaşlar, arada kapalı yavru var. Hatta kapalı yavrular şu anda bir kısmı doğmuş. Evet, şurada bak bir tane kanatsız arı görüyorum arkadaşlar. Yine e, varroa mücadelesine devam etmek lazım. Evet, e, bu arıların doğduğu yerde şu anda günlük yumurta var arkadaşlar. Bismillah. Evet arkadaşlar. Yani e, kışa girmiş olduğu nüfusa göre arılarda arkadaşlar nüfus artışı var. Yani bizim burada yavru faaliyetini kesmiyor arkadaşlar arı. Yani sıcak bir bölgedeyiz. Ha, bal sto- Evet, polen geliyor.
Polen, polen geliyor. Maşallah çok güzel.
Maşallah güzel. Yani stok bu kovanda e, şu anda acil bir sıkıntı yok ama arkadaşlar arının tabi böyle yavruyu arttırdığı için stoğunda bir azalma var. Bakalım birinci petek. Birinci petek. Evet. Arkadaşlar stoklarda azalma var ama havalar bundan sonra iyileşiyor. Biz e, arımıza gıda takviyesi yapmaya devam edeceğiz.
Gıdadayken ne veriyoruz?
Abi havalar on beş derece, on altı on yedi dereceyi geçerse şuruba başlarız yavaş yavaş. Ama şu anda fondan şekeri. Yani şu anda fondan şekeri. Yani on altı dereceyi geçtiği zaman az az şuruplama yapılabilir.
Poşetten vermek gerekir.
Vallahi böyle bu şöyle zayıf kovanlarda poşette verilebilir.
Mevsim gereği.
Fakat bu güçteki bir kovanda poşete gerek yok.
Evet. Ee, o soğuk yok çünkü.
Bu güçteki bir kovanda poşete gerek yok. Maşallah. Güzel arkadaşlar. Yani sadece gördüğümüz olumsuz bir durum, kanatsız bir arı gördük. Bir o da bir tane, çok yoğun bir şey yok. Onun için yine varroa mücadelesi yapmak gerekecek. Evet. Evet arkadaşlar, başka bir kovandayız. Bu kovanımız üç çıtalık bir arı arkadaşlar. Bakalım üç çıtalık arımızın durumu ne? Bakalım. Evet arkadaşlar, verdiğimiz fondan yüzde ellisini yemiş. Cumartesi günü iki yüz elli gram fondan vermiştik. Bakalım bu kovanda yavru var mı? Stokla ilgili bir sıkıntı. Evet arkadaşlar, dış yüzdeki balı taşımış. Evet, içeride bal var.
İçerisi var.
Var. Yani açlık sıkıntısı kovanlarımızda kesinlikle yok. Arkadaşlar e, soğuklar öncesi burada arı bir yavruya yatmıştı. Yani ocağın böyle on beşlerinden sonra bir yavruya tekrar yönelmişti. Şu anda benim gördüğüm arı o anki yaptığı yavruyu çıkarmış arkadaşlar. Yani doğmuş yavrular, e, nüfuslarda bir artış görüyorum ben. Genç işçiler var. Şu anda bak şurada abi bak daha yine doğumlar gerçekleşiyor.
Evet.
Yani arı
Evet, çıkıyor.
nüfusuyla ilgili bir sıkıntı yok. Şöyle yani bizim arımızda şöyle göstereyim. Kapalı yavru var. Arı doğmaya devam ediyor.
Evet arkadaşlar. Duvar petek, kapalı yavru bu. Yani nasıl soğukların geçtiğini gördünüz. Ana burada. Kraliçe burada. Evet, duvar peteğin arkadaşlar. Duvar peteğin duvara gelen kısmında yavru var mı? Var. Şimdi e, bunun sebebi ne? Arkadaşlar bizim videolarımızda hep değindiğimiz sıkışık arı, sağlıklı arı sloganı vardı. Evet. Arı birinci ve ikinci petekte kapalı yavrusu var. Bunun sebebi arkadaşlar nüfuslar son derece sıkışık.
Dört çıta olacağı yere üç çıta.
Evet, üç çıta yani. Önümüzdeki günlerde arı ne yapar? Petek örme isteği içine girer. Peti yemliğimizin altına dalak yapar. Artık bahar yavaş yavaş geliyor. O zaman biz arımıza petek veririz. Ama arının kışa girmeden çok güzel sıkıştırılmış olması gerekiyor. Ve gördüğünüz sıkışık arıda üç çıtalık arı, iki çıta kapalı yavrusu var arkadaşlar. Yani durum bizim burada bu. Durum şunu gösteriyor. Bizim burada bahar geldi arkadaşlar. Havalar da bundan sonra ısınıyor zaten. İnşallah önümüzdeki günlerde arılarımız petek almaya başlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.
Tüm arıcılara bol ballar.